Çimento fabrikası duydunuz mu? Evet. Duydunuz. Bizler de orada çalışanlardanız ve biz Akçansa'nın gönüllülerindeniz. Ne gönüllüsüyüz biliyor musunuz? Hayır. Çevre gönüllüsüyüz. Atıktır. Evet, çöp atıktır. Şimdi çöple atığı biraz ayıracağız bugün. Biz bildiğimiz kadar anlatacağız. Siz de anlayabildiğiniz kadar anlayacaksınız. Ortada buluşacağız. Şimdi çöp dediğiniz zaman evlerde yemiş olduğumuz meyvelerin, sebzelerin kabukları, bizlerin kanalıyla ortaya çıkmış atıklar. Başka neler olabilir? Çöpe atıyoruz hepsini. Evet. Da belediye tarafından toplanıyor ve ayrıştırma merkezlerine gönderiliyor. Burada hepsi ayrılıyor. Camlar bir tarafa, kağıtlar, kartonlar, plastikler, diğerleri hepsi birbiriyle ayrıştırılıyor. Örneğin hepsi sıkıştırılarak, örnek kağıtlardan vereyim, sıkıştırılarak kamyonlarla geri dönüşüm tesislerine gidiyor ve tekrar yeniden kitap olarak aramıza dönmüş oluyor. Ve biz de onları okuyoruz. O zaman hep birlikte okuyalım. Hadi herkes şöyle bir dik gelsin, otursun bakalım bir şöyle. Aferin. Veriyorum. Dünya benim evim. Yarınlar benim. Gözlerim öğrenirim. Çünkü ben çevreciyim. Atıkları geri dönüştürüyorum. Çevremi koruyorum. Çünkü gelecek benim. Plastik, metal, cam. Karton, kağıt, pil. Hiçbiri çöp değil. Atıkları ayıracağım. Ve geri kazandıracağıma çok gür istiyorum bunu. Söz veriyorum. Aferin size, ben de sizi alkışlıyorum.
5 milyon kamyon çöp, dev çöp dağları oluşturuyor. Oysa dünyayı kirletmemenin basit bir yolu var. Ambalaj atıklarını işte bu geri dönüşüm kutusuna at, dünyayı kurtar. İşte bu kadar basit.